İbo nerede?
Ben sunucuyu bulamıyorum mesela.
İbo nerede? İbo nerede?
İbo abi satıyor.
Berkay, kim sormuş?
İbo abi büyük satıyor.
Berkay mı sormuştu onu ya?
Aynen.
Evet ben sordum.
Oğlum bunu buraya kim attı la?
Ben.
Oğlum manyak mısın sen onu oraya atın ya? Topla gel onu oradan. Burada adam var.
Gir. Gir gir, bekleme gir. Onu çok erken kurdun.
Alın arkadaşlar. Heaven geldi. Bir tane daha var.
Hacı kur. Hacı kur.
Ah be 67.
Mert.
Heaven. Brimstone.
Efendim?
Hacı adam telefondan veremiyorum dedi.
Evet, az önce söyledim.
Heh.
Telefondan bilmiyorum kimse verildiğini.
Aynen.
Vurdun abi ona.
La sağ klik la.
Aa! Teksin abi.
Çözüyor.
Canı yok onun. Helal.
Helal lan ben siz oynadınız. Birisi şuna vurmayacak değil mi?
Abi bana can verir misin? Jet'in kafasına koydum bu arada.
Vurdum herif herhalde.
Hacı gir kur. Hacı gir kur. Hacı gir kur. CT bakıyorum. CT'de var bir tane.
Jet'in canı yok.
Helal.
Ah be.
Temiz abi.
Kaç bir yere.
Allah buraya silah attım lan yanlışlıkla.
Solda. Güzel çaldınız. Nice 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 dal. Site boş dal.
Kur kur kur. Sende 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 kur. Buraya kur. İbo. Şey. Mami oraya kur abi. Aynen.
Buradan gelen var, dikkat edin, ben bakıyorum.
Heaven'a bakıyorum. Ama tam açım yok şu tarafa.
Heaven'a ben de bakıyorum.
Heaven'ı zehirledim.
Heaven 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 heaven. İki kişi.
Heaven'a dikkat et. Pikleme Heaven'a.
İbo bu tarafa doğru bak. Gelme. Bu tarafa doğru bak sadece.
Sağda. Sağda. Sağda üstte.
Güzel.
Abi.
Oğlum Ezel. Ah. Sağ ben oyunu öğreteceğim.
Açtı puşt.
Kurduğumuz yere ok at diyecektim.
Aa. Buraya alev geldi. Hop Brimstone geliyor.
Bekle kurt atacağım gel.
Reyna da var. Çık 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 çık. Geri gel geri gel geri gel. A oyna. Geri gel A oyna.
Dur abi sen verme.
Orada adam şurada, adam şurada.
Seri gel abi. Gel.
Mid mi geliyor? Tamam.
Mami gel.
Adam orada.
Mami gel.
Arkadan geliyor bak. Reyna geliyor.
Mami.
Tamam koş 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 koş.
Sky Jet geldi. Jet geldi arkadan. Arkadan Jet geldi.
Tam kur A'ya.
Yetişin.
Heaven'a dikkat et.
Oğlum adam burada ya.
Oğlum biz girdiğimiz yeri geri bırakıp geri dönük ya.
Bu kadar saçma oynamayın abi. Böyle olur mu ya?
Abi beklemeyin, gelin diye boşuna demiyorum. Kur içeri.
Açığa bir yere kursaydınız. Tamam. Heaven'dayım.
Mami gitme. Gel şuraya pus. Mami şuraya pus.
Vent'ten geldi.
Şuraya pus, şuraya bak.
Şu da orada.
İkisi de orada.
Oha Berkay.
Berkay.
Mami geldiler.
Hazırla.
Helal.
Sağınız. Aynen CT.
Arkanda Ezil abi. Çok iyi.
Arkada arkada. Side'ın içinde.
Çok iyi be.
Nice.
Ya çok yanlış yere atıyor, çok yanlış.
Çok iyi Berkay.
Rafık heal lazım. Heal lazım. Rafık şunu yolumuza atma atma.
Manyak bak bekle dur sen şimdi.
Berkay arkamıza bakıyor mu?
Heaven altı var galiba. Aa, Heaven'da 87.
Helal lan İbo.
Oy.
Hacı Allah'ını sevdiğim şunu atma şuraya atma.
Ya bırak. Abi beni kaldırabilir misin?
Sağdan soldan.
Yukarıda.
Bir dakika dur.
Mami, Mami. Geri çık abim, Spike sende. At Spike'ı bana hele.
Arkaya dikkat edin. Arkaya dikkat edin. Girdi Berkay.
Burada. CT'de adam.
Sağımda ses var.
Oo şeyde. Mami arkandaydı ha.
Aldım abi aldım.
Berkay CT. Berkay geldi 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 geldi.
Ace gördü Ace.
Arkanda.
Bir dakika bir dakika.
Çözüyor.
Helal.
Az daha ulti açıyordum ha.
Kurt atacağım.
La oğlum adam smoke'tan çıktı geldi.
Adam çok güzel vurdu bizi.
Helal olsun yorum. Vallahi. Helal lan Mami.
Mami aşağıda.
Mami arkandan biri geliyordu.
Aynen Jet aşağıda.
Oy. Bu abi oynuyor bu oyunu.
İbo yerden.
Önündeki silahı Allah. İbo. Bak bak.
Oyunu oyna. Mami ile birlikte oyna.
Dur bana sal onu. Sen kur.
Mami.
Vur şuraya.
Mami ulti aç.
Şu sol köşe ulti aç.
Ulti aç.
Bağırma lan. Bekle.
Arkadan geldi. Çok kötü oldu. Geç kaldı.
Neyse.
Tam da diyecektim Mami Helal 5 KVP.
Sudan A oyna. Sudan A oyna.
Dikkat et abi, açılır ha. A tarafa.
Şuraya bir dikkat edin de drone atayım. Ben oradan ölmek istemiyorum.
Gençler çabuk gelin.
Önümüz.
Ultim var. Çabuk.
Burada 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 burada. Şurada. Abi ben ama diyorum ki. Ben bir şey demiyorum.
Oğlum operatörü düşürdük. Allah belanızı vermez sizin o. La bu Ezel'den Berkan. La siz ne ara buraya gittiniz? Manyak mısınız? Siz bir oyunda dur.
Yarım saattir A sudan A oynayın diyorum abi. Bekliyorsunuz orada adamların gelmesini.
La bura niye böyle boş ya? Ağzına tükürdüm.
Ne? Oğlum.
Abi B dönsek var ya mal olurlar bu arada. Hepsi döndü çünkü A'ya.
Su su su. Sudan sessizce gelin B'ye. Gel abi bekleme.
Kaç kaç kaç. İki operatör var abi. Kaç B'ye?
Abi bekleme gel. Gözünü sevdiğim beklemeyin gelin. Şurada adam var.
Abi siz niye oraya çıktınız?
Abi. Eğer bundan sonra bir daha Ezel'in arkasına gidersem ha siz de görürsünüz.
Mami kur. Tam o kutunun dibine kur. Geldi çabuk. Solunda.
Sonunda aa.
Hadi be.
As.
Geldi bura. Birims'ten geldi. Helal.
Helal.
Helal abi.
Sağımızda öbürü de.
Dal dal ona dal. Alırsınız üçünüz.
Abi neyi bekliyorsunuz? Yürüsenize ya.
Bu kadar.
3'e 1 duruyoruz. Önümüzde duruyorsunuz. Yürüyün ya.
Ökkeş abi direkt dalıyor.
Odin mi çektin cidden ya?
Gel abi gel.
Oba orada pusmuş orada.
Helal.
Şerefsiz yukarıda. Orada solda solda aynen aynen solda solda. Mami.
Orada değil abi. Orada değil abi. Orada değil. Gördüm.
Oğlum Mami görün o zaman niye ulti puanını almaya çalışıyor? Manyak mısınız siz?
Ulti puanını almaya çalışmıyorum abi. Ben oraya şey odaklıyorum. Sen
Ultim var ultim. 7 saniye bekleyin, ulti atacağım, E atacağım abi.
Abi tek bırakmasanız mı acaba burada beni?
Geldim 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 geldim. Altı abi önünde.
Bir saniye önce söylesen. Koru. Gösterme.
Çözüyor. Çözüyor.
Git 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 git.
B. B dönün.
Ses var, ağzında ses var.
Lan! Bu biz lan karşı adammış la, ben bizim adam zannettim, adama sıkmadım la.
What the f...
Gitti, şuradan gelecek, şuradan.
Helal.
Helal.
Ezil abi ok atacağım.
At.
Ses var mı? Var.
O ebesinin nikahı var orada.
Abi biraz geri çekilin, bırakın kursunlar.
Kaçtılar, kaçtılar.
Kursunlar, sorun değil. Bunlar A dönerler mi?
Lan smoke attılar bak buraya.
Smokladılar.
Ben döndüm, A'dayım ben de.
Buradalar buradalar.
Yok.
Vandal mı çektin gerçekten?
A dönebilirler, dikkat et.
Helal.
Helal.
Aa!
Ses Spectre alayım. Son bir tane kalırsa bana bırakın onu.
İbo.
Böyle bir şansımız olursa yaparız.
Fight nerede?
Ses var.
Spike aldı gitti adamlar. Solunda adam var, dikkat et. Gitti gitti.
Hacı oradan değil.
A geldi. A geldi.
İpten geldi. İkisi de ipten geldi. Öbürü de geldi. Berkay'a koşun. Helal.
Helal.
A gelecekler. A'ya dikkat edin. Infoyu alır almaz şey yapın.
Kahin mi lan bu? Nereden biliyor ya geleceklerini?
Abi 3 el geldiler. Bak A geliyorlar.
Ses var mı?
A.
Buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar.
Kahinmişim.
Abi şeyi rampaya dikkat edin. Kırdılar.
Kıramadılar daha.
Dönmediler değil mi?
Mami açılma.
Yok daha girmedi de.
Dönme sesi duydum.
Biri duvar dibi hemen. Dur abi ben sana basacağım bunu.
Hacı çık geri, çık geri, çık geri. İbo neredesin? Güzel yerdesin.
B'de kim var? B'ye dikkat edin. Döner bunlar.
Benim çok az canım var. B'yi tutamam. Ses var suda.
Su mu? Ben döndüm. Dönmedim. Siz dön.
Ben CT döndüm.
Aa, çok kötü döndü ya. Öyle bir dönüş yok ya. Ama 3 vurmuşum 78. Can çekti.
Var mı Evan?
Var var. Girdi. Girdiler. Kuruyorlar. Kurdular.
Helal. Burada.
Sağ tarafta.
Beraber dalın. Kör atacağım.
Helal.
Çok iyi.
Silah varsa bari silah bulun lan.
Benim silahım vardı da uzakta ölmüş.
Abi şeyde. A boş B'ye geliyorum.
Bariyeri kurduk.
Mid'e dikkat edin.
Mesela bok atmadım, bekliyorum.
Mide bakan var mı?
Sağdan ses var. Buradan muhtemelen ses var.
Mami bakıyor.
Buradan girebilirler dayı.
A mı geliyor?
Burada kimse yok abi.
Yok.
Oo gelen var.
Buradan bak şimdi.
Tam pikleme pikleme.
Ağzına soktuğum seni.
Biri kutunun arkasında.
Helal beyler. Helal.
Ha son adama yer...
Orada
Bir tanesine bana karışmayın. Karışmayın, durun onu bana bırakın.
yok ki.
Ha burada takılak abi sen vur. O A kuracak herhalde.
Ha, o Oni Phantom var
Gerçi Spike buradaymış tamam.
La...
lan.
Abi gel gel burada burada.
Gel geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Adam burada.
Geliyor.
Lan! Nasıl ölürüm ben ya?
Geliyor.
Kurt atacağım abi.
Ezel yerini belli etme. Hiç yerini belli etme.
Nerede o?
Salak.
Berkay. <laughs> Niye çaldın Berkay?
Abi vallahi öyle.
A'ya dikkat. Mami midi sağlam tut abi.
A var beyler.
Yarım kapattım.
Abi aynen orada adam geçer bu arada.
Mid'de ses var ha.
Bir rampaya çıkabilir mi?
Mid'de ses var.
Mami geliyordu rampaya.
Helal abi.
Rampayı zehirledim. Arkalarına zehir attım.
Ses.
Rampa çıkacak rampa.
Geçti, geçti. Helal.
Berkay çok vurdum lan. İkisine de çok vurdum lan.
Mami bu sefer de sen mi çaldın abi?
Ben ne çalması ya?
Sağında. Nerede la bu? Berkay dikkat et abi.
Berkay can isteyen gelsin de.
Can var mı?
Hı hı. Adam AFK da değil.
Allah! Abi.
Neredeymiş?
Heaven'da.
Solumda.
İbo abi solunda.
Aldı mı bombayı?
Yok yok önünüzde.
Alamadı.
Oha.
Lan Mami bir tane sıktıktan sonra niye şey yaptın lan?
Helal. Yo şeyi ne abi? Skin'i.
Ne bileyim lan ben.
Haydi.
A geliyor beyler.
A mı geliyor?
Mid'de de ses var.
Koştum. İbo mid'e dikkat et. Geçerken.
Mid'i saldım abi.
Helal. Mami düştü.
3 kişi birden, 3 kişi birden oraya.
Geldiler. Mesela şey ha çok iyi çok iyi çok iyi.
Spike bende. Spike bende.
Oo. Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş kahpe.
Ama gene mi yok ya?
Helal lan.
Bebeğim.
Abi bizim takımda entry yokmuş ya. Şu an fark ettim ben.
Gördüm onu.
Yok. B geliyor.
Buradan geldi.
Koş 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 koş. Helal.
Al Mami. Saldım sülükleri.
İbo Heaven'dan bak.
Benim arkamı salmayın. Geçti.
Helal.
Hadi patla patla patla.
Hadi be.
Canı çok az, canı çok az.
Helal lan.
Oo. Çok iyi aldık.
Oğlum Berkay,
Oğlum 120 vurmuşum Sage'a la.
aptallığım yüzünden MVP sen oldun. Helal olsun. İyi yarıştık ha.
Eyvallah abi.
Abiler elinize sağlık.
Güzel yarışmadık mı Berkay?
Ben gidiyorum.
Güzeldi abi.